Atır abi. Atır. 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 Abi. Atır ver oğlum. Şey kalsın. O şeyden geldi. Oo çok iyi. Karal abone ve like atmayı unutmayın. Evet. Beğenmeyi de unutmayın. Atır lan. Atır oğlum otur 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 Lan ötün. Oh, kalk kalk. Allah. Otur oğlum otur. Otur, otur. otur, otur ben. Otur. Sen Niye durmuyorsun lan? gidiyor. <laughs> gel gel. Gel tamam gel.